Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda tekrar antifriz konusuna değineceğim. Şöyle antifriz araca konmadığında, antifrizsiz yaz kış binildiğinde, özellikle birkaç sene binildiğinde motor bloğunda oluşabilecek pas nedeniyle motorun başına neler gelebilir, ne gibi masraflar açar, motorun iç görüntüsü ne olur, paylaşım yapacağım arkadaşlar. Bir takipçimden gelen motorun son durumu ile ilgili videomuz da olacak arkadaşlar. Motorun iç durumunun ne hale geldiğini hep beraber görmüş olacağız. Yani 100 liralık antifriz konmadığı takdirde motora neler olabiliyor hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Videonun devamını seyretmeyi unutmayın.
Bu göze su doldurmuş.
Makroyu al, makro. Böyle biri sıfıra düşüyor.
Tamam. Gömleklere rektifiyici bakımı gelecek. Burada silindir kapağı şu kısımdan çürümüş. Çürüdüğü için buradan basınç veriyor içeriye doğru. Zaten pası görüyorsun her yer. Bak şuralar komple tıkanmış. Sana video atıyorum, tamam mı? Bak bu gözler tıkanmış. Bir tane video attım zaten bak. Bak.
Şimdi arkadaşlar Hyundai Accent Blue ya koymanız gereken antifriz bütün videolarımda belirttiğim gibi biliyorsunuz. Şurada bir radyatörümüz ve kapağımız. Şurada da bir yedek depomuz var. Benzinlerde şurada arkadaşlar. Araca koymamız gereken etilen ve glikol bazlı antifrizdir arkadaşlar. Mutlaka yeşil veya mavi antifriz koyuyoruz. Kesinlikle kırmızı antifrizi araçlarımıza uzak tutuyoruz. Özellikle kilometre yapmış araçlarınızdan tamamıyla uzak tutun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar antifrizin araca konma sebebi hem aracın motor suyunu temiz tutmak, motorun aksamını korumak, motor parçalarını korumak ama en temel sebeplerinden birisi de motorun paslanmasını önlemek arkadaşlar. Motorun gövdesinde antifriz varsa arkadaşlar, yani %5 olur, eksi 5 olur, eksi 10 olur, motor suyu buradan baktığınızda yani ya da motor suyunu kontrol ettiğinizde paslanamaz arkadaşlar. Antifriz konan bir araç mutlaka ama mutlaka herhangi bir şekilde pas üretemez. Motor suyunda antifriz varsa benim amacım antifrize dayanmak. Aynı yağ gibi. Yağ motorun içinde neden geziyor? Motorun sürtünmesini, motor parçaların içerisinde çalışan parçaların sürtünmesini önlemek için. Antifriz de bu şekilde arkadaşlar. Motorun içerisindeki bütün su kanallarında bu su soğutmak amacıyla devir daim tarafından çevriliyor ve dolandırılıyor boyuna. Ve petekte soğutuluyor tekrar, yani hiç süreç kesilmiyor. Motor suyu aynı düdüklü tencere gibi motorun içine hapsedilmiş bir sudur arkadaşlar.
Bu motorun içini tamamıyla koruyor. Motor suyunda pas oluşmasını, motorun içinde pas oluşmasını önlüyor arkadaşlar. Antifrizin konma sebebi tamamıyla yani %80'i bu arkadaşlar. Mutlaka araçlarımıza antifriz koyuyoruz. Antifriz koymadığınızda başınıza ciddi meseleler gelir arkadaşlar. Hem harareti patlatırsınız hem de silindir kapak contasını patlatırsınız. Antifriz konmadığında bildiğiniz kireçli su motorda tamamıyla ne yapıyor? Pasa neden oluyor. Pasta ne yapıyor ondan sonra? Tamamıyla motorun silindir gövdesine birleştirilen şu üst kapağın altında bir tane silindir kapak contası var. Pas nedeniyle çürüyor. Ve siz antifriz koymaya başladığınızda veya koymadığınızda da dahil tekrar o contayı çürütüyor ve size büyük masraflar açıyor arkadaşlar. Antifrizsiz araçlarınıza binmeyin. Antifriz kullanmadığınızda mutlaka en az bir 100 bin liralık araç masrafına, motor masrafına girebilirsiniz. Ayrıyeten de araç alacaklar için söylüyorum. Bu yedek depoda eğer bir pas görürseniz, antifrizde yani motor suyunda bir pas varsa o arabadan uzak durun. Alıyorsanız da bir 100 bin liralık motor masrafını göze alaraktan arabayı satın alın arkadaşlar. Bu %80'dir yani. Paslanmış bir motor gövdesi en kısa sürede silindir kapak contasını yiyen bir motor gövdesi demektir. Kısacası budur. Antifriz kullanılmazsa mutlaka silindir kapak contasını bir yerde bir şekilde yersiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videonun devamını da izlemeyi unutmayın.
Bu göze su doldurmuş.
Makroyu al makro. Böyle biri sıfıra düşüyor.
Tamam. Gömleklere rektifiyici box'lar gelecek. Burada silindir kapağı şu kısımdan çürümüş. Çürüdüğü için buradan basınç veriyor içeriye doğru. Zaten pası görüyorsun her yer. Bak şuralar komple tıkanmış. Sana video atıyorum, tamam mı? Bak bu gözler tıkanmış. Bir tane video attım zaten bak. Bak.